Hah. Alo Gonca. Emniyette misin? Eşref'le görüşebildin mi?
Nisan ben.
Nisan seni mi aradım ya? Kusura bakma, avukatı arayacaktım.
Eşref dediniz. İyi mi? Eşref iyi mi? Her şey yolunda mı?
En azından yaşıyor.
Nasıl?
Emniyette şu an polisler almışlar. O Çiğdem denen polisin işi yine. Neyse telefonu kapatmam lazım. Benim şu avukatı aramam gerekiyor.
Nisan, senin ne işin var burada?
Senin için geldim. Başına bir şey geldi diye çok endişelendim.
Ne gelebilir ki başıma?
Ölüme gider gibiydin. Benimle vedalaşır gibi konuştun.
Benim hayatım böyle. Ölümün kıyısında, tehlikenin içinde. Nereden öğrendin burada olduğumu?
Irmak Hanım. Irmak Hanım'ı aradım. Sen öyle veda eder gibi not bırakınca çok merak ettim. Onu aradım. Onun söylediklerini duyunca daha da endişelendim.
Hı. Neden endişelendin?
Patronsunuz ya, öyleydi yani.
Hala patronun.
Tamam, geçerli bir sebep değil mi işte?
Değil.
Endişelendim işte. İlla mantıklı bir sebebim olması gerekiyor.
Mantıksız bir sebep de olur.
Aslına bakarsan senin için endişelenmem hiç mantıklı değil, doğru.
Peki mantıksızsa neden endişeleniyorsun?
Şu anda bu konuşmayı yapmamız gerçekten çok mantıksız.
Hı hı.
Yeter. Hadi.
E, nereye gidiyorsun?
Git sen.
Hapse mi gireceksin?
Bekleme beni Nisan, git.
Bekleyemem zaten. Nasıl bekleyeyim? Hapisten ne zaman çıkacağını bilmiyorum ki.
Hapse değil, nezarete giriyorum. Evine git.
Niye geldin? Abla kardeş her şeyi mahvedeceksiniz.
Biz mi mahvedeceğiz? Amirin almış Afra'yı. Hani bu mevzu sendeydi, kapanacaktı.
Kapanmadı işte. O kadar kolay değil. Bin tane şeyle uğraşıyorum ben burada. Ayrıca eğer sen işini doğru yapmış olsaydın Eşref meselesi şu ana kadar çoktan bitmişti.
Öyle kolay değil. Hayatında sadece bir kadına aşık olmuş bir adamın kalbini kazanmak planlanacak bir şey değil.
Vaktimiz yok.
Benim de yapacak bir şeyim yok.
Tamam. Çık git kimseye görünmeden.
Bitecek değil mi bir gün? Her şey ortaya çıkacak. Böyle kaygılı göründüğüne göre öyle.
Çık Nisan.
Kardeşimi almadan hiçbir yere gitmiyorum. Yoksa amirine her şeyi anlatırım. Belki biz biteriz ama seni de yakarım. Bu yalan söylediğin, sakladığın operasyon mudur nedir? Her şeyi ortaya çıkarırım. Anlıyor musun?
Nisan. Kendine gel.
Kardeşimi almadan gitmiyorum.
Yoksa şu an amirine her şeyi anlatırım.
Geldik.
Farkındayım.
İnmeyecek misin?
Genelde hep sen kapımı açıyorsun da. O yüzden şimdi ne yapacağımı bilemedim. Şaka yaptım. Gül diye.
Bir daha şaka yaparken haberim olsun. Hazırlıksız yakalandım.
Aslında benim sana bir özür borcum var da şu an yeri zamanı ondan emin değilim.
Ne için?
Metin Hoca ile tanışmak benim en büyük hayallerimden biriydi. Özellikle ölüme giden biri tarafından bunun sağlanması, yani jest yaptın. Ben bence çok romantik.
Romantiklik olsun diye yapmadım.
Yaptın demedim. Ama ben öyle hissettim.
Nasıl geçti bari?
Çok kötü. Berbat. Hayatımın en büyük fırsatını geri çevirdim. Bilmiyorum ki. Belki de vazgeçmem lazım.
Öyle hemen pes eden insanlardan pek haz etmem.
Hemen pes etmiyorum ki. Ben çok uğraştım bunun uğruna, çok yoruldum. Ayrıca herkes senin kadar güçlü değil. Ömrümde bir kere karşıma çıkacak bu fırsatı değerlendiremedim işte. Kısmet değilmiş.
Bazı şeyler kısmetin ötesindedir. Çaba gerektirir. Kader de gayrete aşıktır neticede.
Eşref Tek, ilham verici bir adamsın.
Bu benim lafım.
Şimdi tepeden biri düşmeyince bir, bir anlamı olmadı tabii.
<laughs> Beni çok yanlış tanıdın.
Ben seni hiç tanımıyorum ki. Her gün başka bir yüzünü gösteriyorsun bana. Bugün de, bugün de bana ilham veriyorsun. Hayatımla ilgili cesaret veriyorsun bana, hayallerimle ilgili.
İnsan hayal ettiği kadar var olur. Rüyasından vazgeçen kendinden vazgeçer. Cemil abi, iyi mi Yakup Baba? Hı. Tamam, geliyorum ben de.
Gitmen lazım sanırım.
Otelde görüşürüz.
Otelde nasıl görüşeceğiz? Ben artık otelde çıkmıyorum ki. İşten ayrıldım ben.
Şunu iyice anla Nisan. Ben istemediğim sürece kimse benden ayrılamaz.
Ne zaman başlıyoruz yıkıma?
Daha bir sürü insan oturuyor. Çıkmaya da niyetleri yok.
Bana bak. Hepsini tek tek arıyorsunuz. Gerekirse zorla çıkaracaksınız, tamam mı?
Tamam.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Pardon, birine mi baktınız?
Sen kimsin?
Asıl siz kimsiniz? Burası benim evim. Ne yapıyorsunuz burada?
Ben bu evin sahibiyim.
Şaka mı yapıyorsunuz ya siz?
Yok, yapmıyoruz. Müteahhitiz. Sana tebligat gelmedi mi evi boşalt diye?
Geldi. on beş günde ev mi boşaltılır? Sonuçta bizim de hukuki haklarımız var, değil mi?
Bacım uzatma. Sana çık diyorsak çıkacaksın.
Çıkmıyorum. Çıkart sıkıyorsa. Hiç bana o belindeki silahı gösterme, tamam mı? Benim artık bu silahlara karşı bağışıklığım var. Korkmuyorum, yemez yani.
Yemez öyle mi? Allah Allah. Görelim bakalım yiyor mu yemiyor mu? Eşref abi. Abi. Abi tamam. Abi tamam abi. Abi tamam.
Kaybol.
Emredersin abi. Özür dilerim bacım. Bilmiyordum.
Yürü.
Neyi bilmiyordu anlamadım.
Boş ver.
Sen gitmedin mi?
Yok, eve girmeni bekliyordum.
Niye ki?
Bilmem, böyle silahlı adamlar seni tehdit eder diye düşündüm ama.
Niye böyle hep yan yana geldiğimizde başımız belaya giriyor bizim?
Belayı üstüne çeken bir yapın var.
Bunu sen mi söylüyorsun?
Neyse. Bir daha olmaz ama rahatsız ederlerse bana haber veriyorsun.
Tamam, tamam. Tüm mahalle bizi izliyor, bize bakıyor. Git istersen.
Baksınlar.
Burası. Teşekkürler.
Alo?
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Canın mı sıkkın?
Biraz.
Ne oldu?
Boş ver.
Merak ettim. Adamlar rahatsız etti mi tekrar seni? Şu müteahhitler.
Yok, rahatsız eden olmadı.
Ben hariç.
İnanmayacaksın belki ama sesini duymak iyi geldi.
Sen iyi değilsin.
Sen de iyi değilsin.
Ben zaten kötüyüm.
Bazen senin gibi biri olmak istiyorum. Cesur, acımasız.
Ne yapardın?
Benim canımı yakan herkesi cezalandırırdım ama öyle kafasına sıkmazdım.
Cimcikler miydi?
<laughs>
Ne oldu, niye güldün?
Kusura bakma bu... Bu senden duymayı beklemediğim bir <laughs> kelimeydi. Çok özür dilerim. Aradığına çok sevindim. Çok doğru bir zamanda aradın.
İyi geceler.
Sana da.
Soru sorma, gelip alacağım seni.
Tamam olur.
Yaklaşınca haber veririm.
Tamam.
Görüşürüz.
Kiminle konuşuyordun?
Hiç.
Nisan'dı değil mi?
Bizimkiler kalkmadı mı hala?
Konuyu değiştirme. Benden saklamana gerek yok.
Bir şey sakladım yok senden.
Konuşmak ister misin?
Ne hakkında?
Nisan, anlat ne oluyor?
Gelip alacağım seni dedi ama nereye götüreceğini söylemedi.
Ben bu işten kıllanmaya başladım Nisan.
Hangi işten?
Eşref ve sen. Anlat hadi, ne oluyor? Anlat. Ne oluyor?
Bilmiyorum Ceren ya. Benim kafam çok karışık. Ya bu adam mafya, psikopatın teki, deli. Farkındayım ama... Ama bir an geliyor, öyle bir şey yapıyor ki... Aklım gidiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Sen bana şunu söyle. Ne hissediyorsun?
Vicdan azabı.
Niçin?
Rüya.
Eşref bak ben senin kardeşinim, tamam mı? Biliyorum bu konuyu konuştuk, hepimiz itiraz ettik bu duruma. Ama sonra düşününce bu sana çok büyük bir haksızlık gibi geldi bana.
Ne gibi?
Rüyayı hala sevmen, hala onu araman. İnan çok romantik. Masalsı. Biri beni keşke böyle sevse dediğim çok olmuştur. Ama biz masallarda yaşamıyoruz. Burası gerçek dünya. Böyle gitmez. Biliyorum bir yuva kuramazsın. Ama kız güzel.
Evet.
Tatlı, sempatik.
Evet.
Yakışıyorsunuz.
Nasıl?
Yan yana.
Öyle mi?
Öyle.
Bak herif hiç benim tarzım değil bir kere. Tam bir kro. Yani öyle maskülen tavırlar falan, böyle bir asarım keserim belde silah. Adamın yanından geçerken testosteron kusacağım neredeyse, o kadar. Ama adam yakışıklı mı? Çok yakışıklı.
Maalesef.
Karizma mı? Hayvan gibi.
Maalesef.
Yani seni sahiplenir mi? Sahiplenir.
Sahipleniyor evet.
Ee, Yani hoşuna gider tabii ki insanın.
Maalesef.
Böyle tipler kıskanç da olur.
Yani kıskanmasa aslında daha iyi. Çünkü kıskandığında insanın içinde bir şey oluyor böyle.
Nisan ne yapacaksın?
Amma yardımcı oldun Ceren ya.
Anlat bana ne geçiyor kalbinden. Bir kere olsun dinle şunu.
Başkasını seviyorum ben Irmak.
Eşref sen başkasını falan sevmiyorsun. Başkasını sevmeyi seviyorsun. Hatta sevmenin ta kendisini seviyorsun.
Korkutuyorsun beni Irmak.
Neden?
Böyle yalın gerçekler insanın yüzüne karşı söylenmez.
Birinin bu riski alması lazım.
Ne yapayım?
Kalbinin sesini dinle.
Daha klişe bir şey bulamadın mı?
En son kalbimin sesini dinlediğimde kendimi hapiste buldum. O günden beridir pek aramız yok.
Eşref bu hayata bir kere geliyorsun.
Hayata bir kere geliyorum diye onu yanlış bir adama aşık olarak harcamak istemiyorum. Hem ayrıca
Bir kalp bir kere sever.
Eşref geldi.
Nereye gidiyoruz?
Soru sormak yok.
Nereye gittiğimizi neden söylemiyorsun?
Sen niye soru sormaktan vazgeçmiyorsun?
Merak ediyorum çünkü.
Yarım kalan bir işi tamamlamanı istiyorum.
Hangi işmiş o?
Gidince görürsün.
Bir dakika, bir dakika. Burası Metin abinin stüdyosuna giden yol. Eşref hayır. Gitmem.
Bir şey olmaz.
Ya ben en son gittiğimde rezil oldum. Bir daha rezil olmak istemiyorum. Yalvarıyorum sana.
Hiçbir şey olmaz.
Durdurur musun arabayı yoksa atlarım.
Bak o filmlerdeki gibi olmuyor ha. Öyle yuvarlanıp ayağa kalkamazsın.
Allah'ım ya.
Rahat ol ya. Bir şey yok. Geldik.
İnmeyeceğim ben.
İneceksin.
İnsan sana nasıl hayır diyemiyor anlamıyorum.
Cevap olarak kabul etmediğim için olabilir.
Hoş geldiniz. Metin Bey de sizi bekliyordu. Buyurun.
Metin abi. Ay Metin hocam pardon.
Aa, hoş geldiniz.
Metin abi.
Eşref'im hoş geldin. Kaç zaman oldu görüşmeyeli?
Hep dünya işleri işte.
Sen neredesin kaçak?
Ben son gelişimden sonra biraz utandım da kusura bakmayın.
Utanacak ne var ki? Bak ben her şeyi hazırladım kayıt için. Siz dinlenin, ben bir kahve söyleyip geliyorum.
Kesin batıracağım.
Hayallerim hayallerim diyordun. Al sana hayallerin. Neyse ben yukarıda bekliyorum.
Gitme.
Gitmeyeyim mi?
Gitme. Tanıdık bir yüz olursa rahat hissederim.
Peki. Gitmiyorum. Buradayım o zaman.
Hazır mısın? Başlıyorum.
Hadi Nisan yapabilirsin.
Dört.
Artık hayatımdan çıksan diyorum, bu ikili delilik sona erse ikimiz için de en hayırlısını diliyorum. Hiç olmamış gibi davranabilmeyi, bu yok ediciliği anlayabilmeyi bir bilsen ne kadar yürekten istiyorum. Lütfen görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma, konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun. Lütfen görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma, konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun. Daha fazla tükenmeye takatim yok.
Bazı şeyler kısmetin ötesindedir. Çaba gerektirir. Kader de gayrete aşıktır neticede.
Eşref Tek ilham verici bir adamsın.
Bir şans vermez misin bana? Yani benimki öyle gelip geçici bir heves değil. Biz, biz sevdik mi dibine kadar severiz.
Lütfen görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma, konuşmayalım, bakışmayalım ne olursun. Daha fazla tükenmeye takatim yok.
Bayağı iyi.
Teşekkürler. Nasıldı?
Gayet güzeldi.
İyi bari, sevindim.
Ama benim biraz orkestrasyonla ilgili işim var. Bitirince hep beraber dinleriz tamamını.
Çok heyecanlı. Sonra ne olacak peki?
E, ona artık o zaman bakarız.
Metin Bey, misafiriniz geldi.
Ah tamam, tamam.
Biz de müsaade isteyelim abi.
Peki, tamam. O zaman daha geniş bir vakitte bekliyorum.
Eyvallah.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere, görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Ben ne diyeceğimi inan bilmiyorum.
Teşekkür yeterli.
Bence teşekkür yeterli olmaz. Bunun benim için anlamını bilemezsin.
Anlatırsın o zaman.
Bence kelimeler yetmez.
İşaret dilini bilmiyorum.
Gayet iyi biliyorsun.